Işığın çift yarıkta girişimini burada gördüğümüz deney düzeniyle bugün gözlemlemeye çalışacağız. Çeşitli yarık örnekleri, lazer kaynağımız ve ekranımız. İlk önce tek yarıkta ışığın görüntüsüyle başlayalım. Ekrana iyice bakarsak ışığın sadece saçıldığını göreceğiz. Şimdi sıfır beş kalem uçlarından yaptığımız ilk çift yarık örneğimize bakalım. Evet. Şimdi ekrandaki görüntüye bir daha yakından bakalım. Görüldüğü gibi ortada parlak bir alan, kenarlarda yan, yanlara doğru gidildiği zaman aydınlık ve karanlık bölgeler oluşuyor. Bu görüntü ışığın dalga modelini desteklemekte. Şimdi bir çift birbirine yapıştırdığım jilet yardımıyla hazırladığım başka bir çift yarık örneğini deneyelim. Hangi taraftan yapalım? Bu taraftan tutalım. Görüntüye bir daha bakalım. Bunda pek net görünmedi. Durun bakalım. Yan tarafta da bir iki tane hazırladığım çift yarık var. Onlar belki daha iyi. Burada görünmesi lazım. Belki biraz daha yaklaşırsak belki görebiliriz.
Ümit,
Evet. Görüldüğümüz gibi aynı deseni tekrar elde ettik. Şimdi aynı deseni bu sefer saç teli yardımıyla yaptığımız çift yarıkla gözlemlemeye çalışacağız. Önemli olan bu deneyde yarıkların büyüklüğü değil, yarıklar arasındaki mesafe. Ve çift yarıkta en kolay bir şekilde bir saç teliyle yapılabilir. Aradaki mesafe çok ince ve buna rağmen çift yarık. Evet. Ve burada girişim desenimiz çok güzel gözüküyor. Bugünlük de bu kadar.